Hello arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gelinlik ve damatlık alacağız. Evet. Aferin Kan. Sonunda bir video başlatabildin. Aa, bana beceriksiz mi diyorsun? Hayır. Sadece hiç başlatamıyordun. Şimdi başladım. Ay, galiba grip oldum. Yok. Grip olma. Vallahi olmayacağım. Vallahi grip oldum. Burnumu çekiyorum. Yani burnumdan bir şeyler akıyor. Burnum aktı. Yok yok. Sana şimdi ben bir şey no grip alırım. Gripin geçer. Ihlamur yaparım ben sana ama hastalanma. <laughs> Ne olur. Hastalanma, ağlayacağım. Kan ağlama ağlama tamam. Tamam ağlama, gripim de o kadar da değil. Neyse. Hadi başlayalım. Merhaba. Merhaba. Beyefendi siz nasıl ötlek gibi konuşuyorsunuz? Neyse. Biz gelinlik ve damat kalacaktık. Evet söylüyorum, damat bu tarafta, gelinlik bu tarafta. Tamam bir tane sepet alalım. Pembe almayalım, yeşil alalım. Acaba kancım ne farkı var? Bir kere de yeşil alalım ya. Her masal gibi pembe almış. Biz yeşil alalım. Tamam tamam sen bilirsin. Ay burada çocuk başı da var. Acaba çok güzelmiş hakikaten ya. Keşke çocuğumuz olsaydı. Ya da olmasaydı. Ne? Şaka. Öylesine söyleyeyim. Ama hakikaten bunların tatlılıklarına alırdım ya ama maalesef alamayız. Ya düğünde çocuğumuz yok yani. Çocuğu neye kime giydireceğiz? Duyguya. Ha, bir tane çocuk o. Başka bir çocuk yok. Erkek çocuğuna da alırdık diyor da Burak da daha çocuk. Neyse ilk erkek kıyafet alalım. Erkek kıyafet alalım. Erkek kıyafeti mi? Neden ki? Çünkü beni gelinlikle sonunda görsünler. Ha tamam. Öyle doğru diyorsun hem. Damatlık ilk seçelim ki gelinleri diyorlar ki damatlar gelini gelinlikle görünce uğursuzluk geçiriyormuş. Ben seni tüm uğursuzluklardan korurum, ayıp etme. Ha canım. Ay burada erkek çocuklar için bir sürü var. Hele bunu demiyorum. Ay bu cire belen giyiyor. Çok tatlı. Neyse seç. Şu ortadaki tacı şimdiden dikkatimi çekti. Şu tacı. Başkası yok aslında. Bir de şu damatlık. Ben beyaz severim diye beyaz. Tamam bunları seçtim. Giyiniyorum. Seçti kan ya hepsini. Selamun aleyküm. Wow. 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 Kan ne kadar güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Bu tacımı da takayım. Ama bunu sanki Cem giymişti düğünde ya. Ona mı benziyor? Evet o bence. Ama sana da yakışmadı o kadar. Sana bence o ilki diğeri buradan aldığın daha çok yakışır. Hakikaten mi ya? Doğru diyorsun, bence de o yakışır. Neyse ben geri değişmeye gidiyorum. Burada da kıyafet asma yeri yapmamışlar ki kıyafetlerimizi asarken giyelim.
Çıkıyorum. Çık çık çık. Merak ettim. Hello. Wow. Kaan sen tekrar aşık oldum ya. Ne kadar güzel oldun. Teşekkür ederim. Şimdi bunu mu alalım? Bence bunu alalım. Bu daha güzel yakışır sana. Bunu alalım. Farklıları da varmış ama. Bu ne? Bu yaşlı adam için. Ay bu ne ya? Hiç tipim değil valla. Bak burada böyleleri var ama sana da yakışmaz. Sen bu yakıştı. Bu da var. Bunu kim giymişti ya? Ay bu hep şey giydiği değil mi? Atlas. Neyse. Bunu mu alıyoruz? Evet alalım alalım. Ez üstümü değiştireyim. Çıktım. Evet şimdi alacağımızı seçmek lazım. Bunları alacağım. O zaman onu da geri yerine as. Koyalım. Evet. Damatlığın hazır. Sen çok kolay oldun ya. Evet gerçekten de çok kolay oldum yani. Neyse hadi hadi diğerlerine geçelim. Şimdi gelinlikte. Hadi gidelim. Burada çocuk kıyafetleri var ya. Çok tatlılar. Ama bizim çocuğumuz yok. Evlendik mi ki olsun. Neyse. Damatlı parayı mı ödemeye geldiniz? Beyefendi daha almadık hiçbir şey. Bir tane damatlık ve tacı aldık. He öyleyse o zaman başka sefer. Ne diyor ya? Aa, ben sizi bir yerlerden hatırladım. Nereden hatırladınız acaba? Siz geçen gün gelmiştiniz buraya arkadaşınızla birlikte. He o zaman diyor. He ne aldı? Dedim buraya yolum düşerse gelirim. Yolunuz düştü. Hı, neyse. Ben de gideyim. Ay ne diyor ya? Saçmalama da kesmiyorlar. Gelinlik alıyorlar ya onlar da. Neyse ben ne alacağım? Başka bir sepet alalım ya bence. Çünkü neden? Bu sepet yani karışınca biraz garip olacak. Neyse hadi sepet alıp geleyim. Arkadaşlar sepet getirdim. Neyse. Neyse ne alsam? Bunu buraya koyalım. Burada kalıversin. Kimse almaz herhalde. Alır mı? Almaz bence. Neyse kalsın. Ben de seçeyim. Benim gözüme çarpan şu gelinlik oldu. Çünkü neden? Kankam da bunu giymişti. Çok güzeldi. Ben de giyeceğim galiba, bilmiyorum. Ay şu beyaz çok güzel. Hayatım ama uzun giy bence ya. Uzun güzel olur. Şimdi ben bunu deneyeceğim yani. Bu da güzelmiş. Bunu da deneyeceğim. Beyaz. Tamam şu üçünü de deneyeceğim. Sen 3 tane ben 2 tane denedim. Neyse. Kameraya tut kan. Tuttum. Değiştireyim üstümü. Ay.
Başlayalım. Hayatım, taca ihtiyacın var mı? Bence evet. Dur bir tac alalım. Şöyle iki tane alalım. Biri bu olsun. Evet bu. Çık hayatım. Nasılım? Hayatım bu ne ya? Yakışmadı mı? Güzeldi. Şimdi sana yakışmadı. O kadar güzel yakışmadı yani. Düğünlük değil. Ay, gözlüğünü taktım. Güzel oldu. Ama yakışmadı hakikaten. Güzeldi o kadar değil. Keşke uzun olsaymış. Uzun olsaydı daha güzel olurmuş. Toca Boca neden bunu uzun yaptırmadınız ama güzelmiş. Keşke uzun olsaymış. Evet ya, Toca Boca ya. Neyse, Toca Boca böyle istemiş. Böyle kalsın artık. Neyse, üstümü değiştirmeye gidiyorum. Çıkıyorum. Çık çık çık, merak ettim. Hello. Wow, wow, wow. Bu arada bu ilk düğünün ya. Şimdi bence sen böyle fukulu fukulu şıkırlı şıkırlı şeyler giyin. Doğru ya, bu da şey. Uzun değil. Keşke uzun olsaymış. Var, burada pembesi de var. Düğüne pembe mi giyeceksin? Olabilir. Bu arada şu elbiseyle onu bir yere getirdiğinde böyle güzel bir şey olur. Ne olur Toca Boca bu videoyu izle. Böyle bir elbise yaptır lütfen ya. Ne olur. Böyle parti sezonu gibi bir şey. Parti güncellemesi getir Toca Boca. Neyse. Çıktım. Hello. Wow. Sude nasıl ne kadar güzel yakıştı bu. Sağ ol canım. Ama bu tacı olmadı. Olmadı. Bu tac mı yakışır? Tak bakayım hangisi daha çok yakışıyor. Bu arada ama kararsız kaldım bu taclarda. Bak şu ikisi güzel yakıştı. Şimdi düğüne hangisini taksak? Bu güzelmiş. Bunu takma bence. Bu da güzel aslında ya. Ama kararsız kaldım. Şu tac da çok güzel. Arkadaşlar yoruma yazın hangisini takayım? Bu mu? Siz masalın düğünde hiçbir şey yazmadınız ama Masal sonra karar verdi, bunu giymek istedi. Ben de bunu alacağım yani. Bu daha güzelmiş. Şimdi taç hangisi? Bence bu ya. Başımdaki. Başındaki mi? Ama hakikaten ama bu da çok güzel. Şimdi ben de kararsız kaldım ya. Bu güzel bence. Bunu alacağım. Of, hakikaten kararsız kaldım. Bunu ödemeye mi koysak? Bunları geri asalım. Onsuz da alacağım belli. Ay gitti arkaya. Onsuz da alacağım belli. Neyse. Şimdi hangisini alsam bilmiyorum. Tac bence. Tac daha güzel bir tac. Tamam, bunu alacağım. Sudan çok güzel oldu. Arkadaşlar 10 üzerinden kaç veriyorsunuz eşime? Daha eşin değilim, olacağız.
Çıkayım. Ay kaldı kıyafet. Sorunsuz belasız gelinliği aldık. Biliyor musun ya, masal kıyafet alınca kavga çıkmıştı. Nerede? Şeyde. Masalın elbisesini birisi almıştı. O, kan artık gözlüğümü alabilir miyim? Aa, unutmuşum. Bu gözlük bana da yakıştı. Al ya sen tak. Teşekkür ederim. Merhaba, nakit mi kredi kartı mı? Biz size ilk önce bunların fiyatına bakın. Valla giyeriz. Sonra namusumuz kirlenir. Hanımefendi, sizinki 1999 TL. Masalla aynı tuttu ya benimki. Tutacak. Çiçek alacak mıydınız? Aa, çiçek de alacağım. Ha, alırız. Bu arada sizin damatlığın fiyatı zaten belli. 1999. Neden? Çünkü bu gelinlikle damatlık dest. Dest mi? Evet, o yüzden ikisi de 1999 TL. Tacılarda kaçtı ya? 10 TL falandı. Yok 10 TL değil, 100 TL'ydi. 100, 100, 100. He, hadi çıkıp gelelim. Siz bunları paketleyin lütfen. Bu arada dikkatli olun, az önce çalıyordular kıyafetlerimizi. Ha. Hadi kan gidelim. Olun, az önce çalıyordular kıyafetlerimizi. Ha. Hadi kan gidelim. Aa, öyle ağlarlar. Neyse kan, biz tacı aldık değil mi? Şimdi çiçek alacağız. Çiçek. Aa, bence bu elbisenin uyar. Kan ne diyorsun, o ne ya? Solmuş çiçek. İstemiyorum ben bu solmuş çiçeği. Bu da çok dev, kafam kadar. Ay bu çok tatlı, bu olabilir. Ama çıkmıyor vazodan. Neyse bakayım. Böyle ama o da çok küçük. Biraz dev alman lazım. Bu da elbisenle hiç uymaz. Ay sen de bir karar vermiyorsun kan yani. Bak burada kırmızı güller var. Sana ne kadar çok yakışıyor biliyor musun? Wow, hakikaten kırmızı çok güzel. Pembeler de var, kırmızılar da. Ben kırmızıyı çok severim. Teşekkür ederiz. Kan bunu bir kere kafana taksana. Hayatım sen ne diyorsun? Tak tak tak. Hayatım bu ne ya, ben kız mıyım? Çıkar bunu kafamdan. Hı, sen yakışmıştı. Peki hayatım, sana bu tacı takarsak nasıl yakışır? Güzel. Erkek, kızlar neden erkek şeyleri yakışıyor ama erkeklere kız şeyleri yakışmıyor? Anlamıyorum valla. Kızlar kız şeyi, erkek şeyi giyebilir ama kız, erkekler erkek... Ay karıştırdık. Beyefendi neden paketlemediniz acaba? Sizi bekledim. Yani parayı ödemeden paketlettirmek istemedim. Üf, beyefendi, üf.
Beyefendininkileri de koyalım. Alın. Teşekkürler. Parayı alayım. He kancım para. Tamam tamam, az sudan az tut da ödeyeyim parayı. En kötü kısım para ödemek. Alın paranız. Teşekkürler, gidebilirsiniz. Neyse videoyu da kapatalım. Arkadaşlar kanala abone olup like atın. Bay bay. Bay bay.